Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Sözler İslam'la sizinle birlikte cezalı video çekeceğiz. Ekip arkadaşlarımızı göster.
Yakup, Yusuf, Muhammed, Mustafa. Şimdi Peygamber Efendimizin doğum tarihi nedir?
571.
Geç.
Geç. Sıra Yakup'ta.
Yakup. Peygamber Efendimizin ölüm tarihi nedir?
Ben biliyorum ama sen önce.
Bilemezsen bir şey çekeceksin.
Bilmiyorum.
Tamam gel.
1 mi, 2 mi, 3 mü, 4 mü, 5 mi, 6 mı, 7 mi?
Bir ceza seç şuradan, ceza seç.
Hangisini seçiyorsun?
6 bakalım 6'ya. Duvarı yalama.
Duvarı yala.
Duvarı yala. Böyle.
Yala.
Videodan atılırsın.
Yala. Videodan atılırsın abi. Gel. O duvar değil. Bu duvarı yala. Yala evet.
Evet, yala. Yala.
Yalayacaksın.
Temiz temiz.
Bir.
Yaladı.
Yala biraz daha.
Kaç kere?
İki. Üç kere.
Tamam, yeter.
Evet bitti.
Cezasını çekti.
Sıra Yusuf'ta.
Sıra Yusuf'ta. İlk inen sure hangisidir?
İlk sure Fatiha suresi.
Hayır, kalk bir şey seç.
Hayır. Geç ceza. Seç bir tane ceza.
Hangisi?
Okuma lan. Seç ceza. Gel bakalım. Yere atma sal beyler. Saldırın. Ayağından tut Yusuf'un, ben de ellerinden tutup sallayıp fırlatacağız. Kameraman Yakup.
Ben fırladım, ben çok seviyorum.
Piç. Sen çekeceğim.
Buraya fırlatayım.
Gülmüyor.
Kamerayı koyduk buraya, hadi gel.
Evet, şöyle düzgün yapamam. Çek çek. Yakup sen bizi çek, tamam mı? Yere yat, yere yat, yere yat, tamam mı? Tut kollarını.
Hadi.
Oraya atmayın.
İki. Tamam. Ver şimdi kameramana.
Sıra sende, geç.
Dur lan, bende sırası bende.
Evet.
Aha Mustafa.
İmanın şartları.
Oo. İman şartları 6. 1. Allah'a inanmak. 2. Meleklere inanmak. 3. Kitaplara inanmak. 4. Peygamberlere inanmak. 5. Ahiret gününe inanmak. 6. Kaza ve kadere hayır ve şerre inanmaktan geldiğine inanmak.
Geç. Gel.
Ben değil mi?
Ne, geç.
Sıra sende.
Soralım.
Yusuf Yiğit.
Peygamber Efendimizin en büyük kızının adı nedir?
Abo. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Kalk.
Gel ceza.
Seç bir tane.
Abo.
Abi hala şunlardan seç. 4. Oo.
Ne çıktı?
10 saniye boyunca meydan dayağı.
Aa, vur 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 vur.
Nasıl? Döveceğiz. Abo! Etrafını sarın.
Sar.
Beyler etrafını sarın 10 saniye boyunca döveceğiz.
Sayıyorum.
Haydi.
3, 2, 1.
Yakup şuraya geç, dur dur. Hayır hayır dur. Başla. 3.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Sert vurma.
Tamam. Sıra sende, sıra sende.
Ya Yakup ikinci.
Sende.
Bende. Yakup ikinci.
Peygamber Efendimizin en küçük kızının adı nedir?
Meryem.
Arka. Seç bir tane.
Seç. Oğlum biraz şunlardan seçin lan. Hep böyle bir tokat atma. Herkes tek tek tokat atacak.
İyi kamera var.
Ama bismillah. Ama çok Ama Mustafa hangi ben?
Tamam.
Evet, çok güzel oldu.
Geç, sıra sende.
Yakup iyi misin?
Ya ona aynısını söyleme.
Peygamber Efendimizin
Ben sorayım.
hayatını say.
Abartlandım başka bir şeyde. Başka bir şeyde ama Peygamber Efendimizin hayatı nerede?
Ben söyleyeyim. Bunu ben söyleyeyim. Ama sonrayı da ben söyleyeceğim.
Bunu okudum ya.
Sonrayı ben söyleyeceğim.
Hadi hadi.
Bilemiyorum.
Geç.
Abi düzgün bir şey söyle ya.
Geç, seç bir tane.
Çok zor oğlum.
Seç bir tane.
Abo.
Abi biraz şunlardan seçin.
Bu ne lan?
Çekçekle vurma.
Çek çek de buraya gel bakalım.
Gel.
Herkes bir kere vuracak. İlk ben.
Yok yok, çok sert vurma oğlum.
Ben vuruyorum ben.
Ya ilk
Ben
Kameramanım.
kameraman.
Of ben.
En son ben.
Sert vurma. Bak sert vuracağım.
Sert vurma, sert vurma.
Sert vurma lan. En son ben.
Ya vurasam onu anneme diyeceğim. Kafama
Hadi.
Tamam ver.
Ben sıra bende.
La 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 Sıra bende.
Geç, geç.
Götünü aç.
Bir ceza bir ödül kaldı.
Ben de. Tövbe estağfurullah, bu sayın
1, 2.
Çocuk silahı
Sıra bende, sıra bende.
Sıra Mustafa. İlk inen sure hangisidir?
Ben soracağım. Ben sorayım ya.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Kevser suresi mi?
Seç.
Seçiyorum. Geç.
Ne?
Ödül! Herkese istediğini yaptırma. Yes! Şimdi geçin bakalım sırada yani. Evet, kameraman çek şurayı. Üçüncü şeyimiz bakalım neymiş. Ona göre sizi döveceğim. Bir dakika boyunca tek ayak üstünde duracaksınız. Ama ben sizi döveceğim.
Git lan.
Dur, dur, videodan atılırsınız, dur. Ver, ver, ver. Kaç? Geç. Geç, sayıyorum. Tek ayak üstünde durun, sayıyorum.
Ne? Kaç?
Bir dakika. Ya başladı. Bir, 59, 58, 57, 56, 55, 54, 53, 52, 51, 50, 49, 48, 47, 46, 45, 44, 43, 42, 41, 40, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 32, 31, 33, ay 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz.